Evet, tarihen geldi. Bundan yaklaşık bir 6 ay önce falan GTA Trilogy Definitive Edition'a online modu gelse çok güzel olur demiştim. Ve geldi. Sanırım gerçekten birileri bunu duydu. Veya benim dışında aklına gelenler olmuş ki oyunu online modu eklenmesi için çalışmalara başlamışlar. Evet, bu videoda GTA Trilogy Definitive Edition online modu hakkında konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız, baya baya GTA Trilogy online modunu yapıyorlar. Hatta çalışan bir sürümü var bile. Ve bu mod eğer her şey yolunda giderse tamamen Türkçe olacak. Ama bundan önce GTA Trilogy Definitive Edition hakkındaki gelişmeleri takip etmek istiyorsanız Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Veya kanala abone olabilirsiniz. Bir önceki videonun sonunda After Credit sahnesi olarak GTA Trilogy Definitive Edition için bir online modu yapıldığını söylemiştim. Aslında olaylar şöyle gelişti. Trilogy serisi için online modu yapan bir geliştirici var mı diye araştırmaya başladım. Sonuç olarak online projesi yapmak isteyen iki tane geliştiriciyle tanıştım. Bu geliştiriciler oyunun baya baya online modunu yapmışlar. Bu arada oyunların değil oyunun dedim çünkü şu anlık yalnızca GTA San Andreas Definitive Edition için bir online sunucusu geliştiriliyor. Hatta bitmiş. Ama bu videonun ileriki dakikalarında konuşacağımız başka bir konu bu. Tabi ben de bu iki geliştiriciyi görünce neler yapmışlar bir kontrol etmek istedim ve adamlar baya baya GTA San Andreas Definitive Edition için çalışan bir online modu yapmışlar. Yani her iki geliştirici de belli bir yol kat etmiş ama içlerinden biri baya baya stabil bir versiyonunu yapmış. Hatta bunu oyuncular ile de paylaşmış ama ne yazık ki geçtiğimiz haftalarda yayından kısa bir süreliğine kaldırılmış. Peki neden? Kendilerine bu soruyu sorduğumda oyunun daha stabil bir versiyonun olduğunu ve yakın zamanda onu paylaşacaklarını söylediler. Şimdi sorabilirsiniz, bu olayın seninle alakalı olan kısmı nedir diye. Videonun başında online modunun %100 Türkçe olarak gelebileceğini söylemiştim. Ben de kendilerine ulaşarak hem oyun içerisinde hem de kendilerine ait web sitelerinde, Discord sunucularına Türkçe seçeneğini ekleyebileceğimi teklif ettim. Ayrıca sunucular tam anlamıyla açıldığında Türkiye için ayrı bir sunucu da oluşturabilme imkanımızın olduğunu söyledim. Ve bunun birçok oyuncu için yararlı olacağını da ekledim. Kendileri eklemekten gayet memnun olacaklarını söylediler. Ama tek bir sıkıntı vardı, ellerinde İngilizceden Türkçe'ye metin çevirebilecek kimsenin olmaması ve bunun yanında da böyle bir kişiyi bulmanın bir hayli problem olacağını söylediler. Ve sonrasında benim yapıp yapamayacağımı sordu. Ben de böylesi güzel bir şey için oyuna, web sitelerine ve Discord kanallarına Türkçe çeviriler yaparak yardımcı olmaya çalışacağımı söyledim. Beni az çok tanıyanların sürekli GTA oyunlarında Türkçe seçeneği olmaması yüzünden Rockstar'a sitem ettiğimi bilirler. O yüzden bu benim için çok önemli fırsat. Ve ilk aşamada modla alakalı yapılan açıklamaların hepsi tamamen Türkçe oldu. Ve bu açıklamalara şu anda açıklamalar kısmında bulunan Discord kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Peki tam olarak bu online modunda neler olacak ve ne zaman çıkacak sorularını soruyorsanız doğru yerdesin. Şimdi her videoda olduğu gibi videonun gidişatı şöyle olacak. İlk kısımda sizlere online modu hakkında teknik detaylar ve gelecek özellikler hakkında bilgiler vereceğim. İkinci bölümde Rockstar Games'in neden resmi olarak online modu geliştirmediğini veya şu ana kadar getirmediğini konuşacağız. Ayrıca bunun yanında Grove Street Games ve Rockstar'ın nasıl böyle bir projeye izin verdiği veya gelecekte izin verip vermeyeceği hakkında bilgiler vereceğim. Üçüncü bölümde ise online modunun tahmini çıkış tarihini ve kendi düşüncelerimi paylaşıp videoyu sonlandıracağız. Teknik olarak ne yazık ki ortada kesin şu dille yapılıyor diyebileceğim bir şey yok. Yani ne yazık ki yok. Yani sunucunun yapımında PAM, JavaScript, C++ C# dahi birçok yazılım dili kullanılıyor. Aynı zamanda oyun içerisinde kendinize ait kodları çalıştırabilmenizi de sağlayacak. Yani bu ne anlama geliyor? Tıpkı FiveM sunucularında olduğu gibi oyun içerisinde kendi sunucularınızı kurup diğer oyuncular ile paylaşabileceksiniz. Aslında baktığınız zaman mantık basit. Ama şu anda online modunu geliştiren Beton Yetmez abimizin bir problemi var. O da spamlı olma meselesi. Bu spam olma meselesi oyunun farklı bölümlerinde böyle hatalar çıkartabiliyor. Birazdan anlatınca daha iyi anlayacaksınız. Henüz toplam oyuncu sayısı belli olmadığı için kaç kez öldükten sonra doğabileceğiniz konusunda kesin bir bilgi ne yazık ki yok. Çünkü sunucuda bulunan oyuncuların sayısı arttıkça problemlerin ve hataların gittikçe arttığını belirtmişler. Yani şu anlık çok az sayıda bir kullanıcı ile başlanabilir. Ama ileriki dönemlerde oyuncu sayısının tek bir sunucuda 256 gibi manyak rakamlara ulaşması söz konusu. Yani ileriki versiyonlarda GTA San Andreas haritasında 256 kişi aynı anda oynayabilecek duruma gelecek. Oğlum bu bayağı efsane bir şey değil mi? Yani düşünsenize. Bu olayın aynısını GTA Online'da GTA 5'in haritasında 256 kişinin oynadığını düşünün. Acayip eğlenceli olmaz mıydı? O yüzden oyuncu sayısının artması birçok kişiyi memnun edecek gibi duruyor. Diğer bir önemli sorun ise güvenlik problemleri. Şimdi diyebilirsiniz ulan boş ver yani güvenlik problemi şu an tek eksiğimiz o mu? Bunları şu an duyar gibiyim ama maalesef oyunun halen çözülmemiş çok büyük güvenlik açıkları var. Yani bu güvenlik problemleri teknik olarak sizin oyununuza problem çıkartmıyor. Size problem çıkartıyor. Yani basitçe anlatmak gerekirse siz online'a bağlanırken kullandığınız DLL dosyaları sizin hacklenmenize neden olabilir. Buna verilebilecek en güzel örnek herkesin bildiği veya en azından hayatında bir kez oynadığını bile tahmin ettiğim GTA San Andreas Multiplayer modu olan SAMP. SAMP'la yaşanan bir takım güvenlik açıklarından dolayı yüzlerce insanın verileri birkaç hafta önce çalındı. Ve açıkçası geliştirici bu durumun aynısının GTA Trilogy Definitive Edition'da yaşanmasını istemiyor. Bu arada bütün güncellemeleri nerede paylaşıyorum diye soracak olursanız çok daha detaylı olarak Discord kanalımda bunları paylaşıyorum. Ayrıca son gelişmeleri de şu anki YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Peki anti hile sistemi. Tabii ki de oyunda belki de eklenecek en önemli gereksinimlerden biri. Neden mi? Şöyle düşün. Oyun içerisinde birinin aniden herkese tek atması. Yani tek seferde öldürmesi. Verebileceğim en sinir bozucu olaylardan biri. Tabii ki de bu pek hoşlanacağınız bir durum değil. Yani kim olsa eninde sonunda cinnet geçirir. Bir girer, iki girer, üç girer. Dördüncüde de bu olay olunca pek bir oyun oynamanızın anlamı kalmaz. Yani GTA 5 Online'da en azından durum böyle işliyor. Bu yüzden Beton Yetmez geliştiricimiz oyunun ilk versiyonu değil, ileriki versiyonlarında anti-hile sistemi geliştireceğini ve bunu oyuna ekleyeceğini belirtiyor. Aklınızdaki bir diğer soru ise neden sadece GTA San Andreas için bu mod yapılıyor? Aslında bakacak olursanız bunu geliştiriciye sorduğumda verdiği cevap öyle çok da teknik bir cevap değildi. Baya baya ilk ondan başlamak istemişler. Yani ayrıca düşünce GTA San Andreas diğer oyunlardan daha zengin ve çeşitli olması, aynı zamanda 3 oyun içerisinde de oynanış olarak en zevklisinin GTA San Andreas olması diyebiliriz. Ha bu arada ileriki dönemlerde GTA Vice City ve GTA 3 için de online modu gelecekmiş. Yani geliştiricinin planları arasında bu da var. Diğerlerini unutmuş değiller. Evet, şimdiye kadar farkındayım. Hep problem saydım.
Ama oyun ile ilgili güzel gelişmeler var mı? Tabii ki de var. Mesela geliştiricinin oyuna veya oynanışa yapacağı katkılar. Şimdi katkıdan kastım oyunun daha yüksek performans hataları olmadan oynamanızı sağlayacak düzeltmelerden bahsediyorum. Online modu daha iyi bir oynanışa ve performans sıkıntıları olmayan bir versiyonda çıkacakmış. Mesela artık oyun oynarken 60 FPS'ten bir anda 20 FPS'e düşüp oyunun zevkinin içine etmeyecekmiş. Yani geliştirici baya böyle oyun zevkinizi de düşünüyor. Adam her şeyi tasarlayarak şu an ilerliyor. Ayrıca oyunun grafiklerinin daha iyi gözükmesi için de bir takım grafiksel eklentilerin geleceği de doğrulandı. Yani baya baya oyunun orijinal versiyonunda daha iyi bir kaliteye sahip olacak gibi duruyor. Ama tabii ki de bunu zaman gösterecek. Belki ileriki durumlarda bu daha da değişebilir. Peki gel gelelim siz bu projeye katkıda bulunabilecek misiniz? Ne demek katkıda bulunmak? Oyun modu açık kaynak kodlu mu olacak? Buna cevabım ne yazık ki hayır. Bu açık kaynak kodlu olması, yani herkesin kaynak koduna ulaşıp bir şeyler ekleyip geliştirip katkıda sağlaması bir yandan iyi bir şeydir. Çünkü projenizin daha hızlı bitmesini sağlar. Bunun yanı sıra çeşitli işlevsel özellikler de eklenebilir. Ama geliştirici bu konuda taviz vermeyerek projenin tamamen kendisi özel olduğunu belirtmiş. Tabii ki de bu duruma saygı duymaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok. Yani gönül ister ki açık kaynak kodlu olsun, bir ayda bitecek iş bir haftada bitsin ama what can I do sometimes, yani arkadaşlar yapabilecek ne yazık ki bir şey yok. Evet, bu kadar teknik detaydan sıkıldığınızı tahmin ederek diğer bölümü hızlıca geçiş yapıyorum. Peki ya Rockstar Games ve Grove Street Games'in bu olaya bakış açısı? Hiç düşündünüz mü? Yani görünen o ki bir lisans anlaşması veya işbirliği yok. Yani şu anlık yok. Ayrıca Rockstar'ın bir huyu vardır. Kendi oyunlarının yapılan modlar oyunun popülerliğini arttırsa bile o modu küçük çocuk gibi hemen kaldırtır. Buna en güzel örnek GTA 5 için yapılan Türkçe yamaya Rockstar'ın ne yazık ki kafayı takması. Siz olur da GTA 5 için Türkçe yama yapıp oyuna girerseniz Rockstar'ın sizi banlama ihtimali bir hayli yüksek. Yani anlamadığım şey zaten GTA 5 ve diğer GTA oyunlarında Türkçe dil seçeneği ısrarla getirilmiyor. Yani getirince de ban atıyorsunuz. Bu böyle bir yani kısır bir döngüye girdi bu. Anlamsız bir şey. Yani kısacası olay şu. Rockstar diyor ki hem ayranım dökülmesin hem neyse. Yani kısacası Rockstar Games tarafından bir lisans veya anlaşma yapıldığını düşünmüyorum. Keza bu durumun Grove Street Games için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Peki ya Rockstar Games veya Grove Street Games buna engel olmak isterse ne olur? Yani ileride bir gün kardeşim bu modu kaldırın biz istemiyoruz veya yaptığınız yasa dışı dersen ne olur? <laughs> İlk başta bu modu tek bir şekilde inaktif duruma, yani kapatma durumuna getirirler. Lisanslar ve telif hakları, yani mahkemeye verirler kısacası arkadaşlar. Kaldırın bu modu diye. GTA 5'te bulunan online sistemine benzer bir durum olmadığı için oyunları ne yazık ki ban sistemiyle kontrol edemezler. Ama Rockstar Games'in Trilogy Online moduna izin vermesi veya görmezden gelmesi için çok fazla sebepleri var. Mesela oyunun tutmaması veya en basit tabirle oyunun ciddi anlamda başarısız olması. Rockstar'ın bu moda izin vermesinin en büyük nedenlerinden biri veya verecek olmasının en büyük nedenlerinden biri. Peki ya bu kadar detay verdikten sonra olası bir çıkış tarihi için konuşabilir miyiz? Evet. Yani ortada geliştiricilerin neredeyse haftalık güncelleme yaptığını varsayarsak oyunun online modunun önümüzdeki bir ay içerisinde beta versiyonunun çıkacağını düşünebiliriz.
Yani tam anlamıyla oynanabilir bir versiyonu Mayıs ayının sonuna doğru paylaşmış olacaklardır. Ama tam olarak bütün hataların giderilmiş ve bugsız bir versiyonunu da bekliyorsanız bu süreç bu yılın sonuna kadar sürebilir. Çünkü oyunun her ne kadar oynanabilir bir versiyonu olsa da içerisine eklenecek çeşitli elementlerin sunucuların tam anlamıyla düzgün çalışması 8 ay kadar sürecek gibi duruyor. Tabii ki ben de bu süre zarfında sizlerle Discord kanalımda bu güncellemenin hepsini an be an paylaşacağım. Bana soracak olursanız gta Trilogy Definitive Edition çıktığında ilk dakikadan itibaren ne zaman online modunun geleceğini merak ediyordum. Böylesi bir projeye ekstra olarak Türkçe seçeneğinin eklenebilir olması ayrı güzel bir gelişme. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Preview.